Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Fenerbahçe'nin gündemi nereye odaklandı? İstanbulspor maçına odaklandı. Bu maçta Fenerbahçe'nin de eksikleri var ve unutmamak lazım, bu tür araların sonrasında oynanan karşılaşmalar genellikle sıkıntılı maçlar oluyor. Nitekim işte Beşiktaş kendi sahasında Kasımpaşa'ya üç bir mağlup oldu. Diyeceksiniz ki Kasımpaşa'da bu sorun yok mu? Onlarda da var ama daha eksiği olan takım Beşiktaş'tı, kaybetti. Şimdi bu noktaya baktığımızda Fenerbahçe'nin İstanbulspor maçına başlarken de eksikleri var. Özellikle savunma kurgusunda Osayi Samuel'in olmaması, Djiku'nun olmaması önemli bir konu. Ee, bir manada Fred de biraz sonra söyleyeceğiz, tahkim kurulu cezasını iki maça indirdi. Fred'in de yokluğu önemli. Bir bir kadro söyleyeceğiz size genel manada. Ama öncesinde Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve özellikle abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Beğeni tuşuna ne kadar çok basarsanız bizim videomuz da o kadar öne çıkar ve Galatasaray'la ilgili haberlerimiz daha geniş bir kesime yayılır, onu söyleyelim. Evet, İstanbulspor maçının nasıl bir kadrosu olacak? Şöyle söyleyebiliriz. Mert e, Müldür sağ bek oynayacak. Osayi yok çünkü Afrika Kupası'na gitti. Sol bekte yine Ferdi olacak. Stoper ikilisinde e, Oosterwolde kesin, Serdar Aziz ile Samet Akaydın'dan biri olacak. E, yani tabii son antrenmanı izlemediğimiz için bir şey söyleyemiyoruz ama şöyle bir kadroyu sayalım, onunla ilgili de bir bilgi vereceğiz. E, İsmail Yüksek, Crespo önlerinde oynayacak. Onların önünde İrfan Can'ın da yokluğunda Cengiz Ünder sağ tarafta, Tadic sol tarafta, Szymanski forvet arkası ve Dzeko şeklinde bir kadro olacak. Şimdi e, Serdar Aziz ya da Samet Akaydın dedik ama Samet Akaydın'la ilgili bir nokta var, bir bilgi var. Samet Akaydın'a e, kulüp yönetiminin ve teknik kadrosunun transfer için izin verdiği bilgisi var. üç buçuk milyon euroya Adana Demirspor'dan gelmişti. Hatta şöyle bir bilgi daha var, onu da sizlerle paylaşalım. E, oyuncuya Rusya'dan iki tane teklif geldi. Ancak Montella oyuncunun gitmesini, Rusya'ya gitmesini pek istemiyor. Çünkü senden yararlanacaksam eğer gözümün önünde olman lazım diyor. Hani orası biraz daha dışarıda, hatta Belçika'dan kiralık teklifi yapan bir takım olduğu bilgisi var. E, oraya gitmesinin daha doğru olacağı bilgisini de sizlerle paylaşalım. Yani Samet Akaydın ayrılacak. Şimdi Samet Akaydın'ı ayrılma noktasındayken oynatır mı? Tabii ki faydalanabilir son güne kadar. Bakalım göreceğiz. Ya Serdar Aziz ya Samet Akaydın oynayacak. Diğer oyuncuların hemen hemen e, seçeneklerinin çok fazla olmadığını vurgulayabiliriz. Çünkü ayrılacak oyuncu sayısı bir hayli fazlalaşmaya başladı Fenerbahçe'de. Gelecek oyuncuların şekillendiğini söyleyebiliriz ama sonuçlandığını söyleyemeyiz. Onu da özellikle vurgulayalım. Şimdi Fred'in cezası iki maça indi. Ee, bir kere bunu e, vurgulayalım. Yani bu çok çok büyük bir avantaj. Neden? Fenerbahçe Fred'siz oynadığında başarılı olamıyor. Onun oynadığı tüm maçları kazanıyor. Mert Hakan'ın cezası da bir maça indi. İki maçtan bir maça indi. Şimdi gidecekler var demiştim az önce. Onlarla ilgili biraz bilgi vereyim. Joshua King için The yetmiş iki nokta co gibi bir site var, haber sitesi. Onlar diyor ki Championship'de zirveye oynayan takımlarla görüşme halinde. Zaten sezon sonunda sözleşmesi bittiği için e, cüzi bir rakamla, uygun bir rakamla gidebilecek durumu var. Bu sezon on altı maçta dört gol, e, üç asistle oynadı. Onu söyleyelim. E, bu noktada gerçekten de e, gidebileceği ihtimalinin yüksek ola-, olduğunu söyleyeceğimiz oyunculardan biri. Ryan Kent'le ilgili bir gelişme var. Bugün e, pek çok yerli basın kuruluşunda şu tür bir haber çıktı. Ryan Kent Beşiktaş'a gidiyor, Van Bronckhorst geldiğine göre eski hocası diye. Ama ben bu ihtimali çok yüksek görmüyorum. Onu özellikle söyleyeyim. E, tabii ki hani e, Rıdvan Yılmaz da öğrencisiydi. Aa, o da gelebilir diye düşünülüyor bir şekilde. Ama ben Bronckhorst'un e, Ryan Kent'i isteyeceğini düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin de ona izin verirken Beşiktaş'a gitmesini istemeyeceğini düşünüyorum. Bunu özellikle vurgulamak isterim. Bu arada tabii birkaç tane haber var. Onları da e, söyleyelim. Size iletmiştik. E, Tadic'in devrede olduğu gerçekten çok iyi bir stoper demiştik. Pavlovic. Pavlovic ile ilgili de e, çok enteresan bir gelişme oldu. Juventus kancayı taktı Pavlovic'e. Ki ben Pavlovic ihtimalini çok yüksek görenlerden değildim ama Salzburg'un oyuncusu yirmi beş milyon euroyu da gözden çıkarmış Juventus. Böyle bir rakamın Fenerbahçe tarafından gözden çıkarılabilme ihtimalinin olmadığı bilgisini sizlerle paylaşalım. Haberde Sport İtalya'nın haberi.
yirmi iki yaşındaki oyuncunun zaten uzun vadeli bir sözleşmesi vardı Salzburg'da iki bin yirmi yediye kadar yirmi beş milyon euro gibi bir rakam çok da yanlış olmaz. Umut Nayır'la ilgili biliyorsunuz oynamak istiyor Avrupa Şampiyonası'na gitmek için. Umut Nayır, Umut Nayır Serdar Dursun değişimi söz konusu olabilir. Yani Umut Nayır Karagümrük'e gidecek demiyorum ama Serdar Dursun'un gelişiyle ilgili olumlu gelişmeler olduğunu söyleyebilirim. Bu manada ne kadar seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum ama sonuç itibariyle onun da özel bir oyuncu olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi stoper bölgesinde e, hani Batı cephesinde değişen bir şey yok diye bir söz var ya, stoper cephesinde değişen bir şey yok. Hala e, Fenerbahçe aynı yerde duruyor. Stefan Savic önde, Atletico Madrid'li. Çağlar Söyüncü kararsız. İngiltere Premier, e, Premier Lig'e mi gideyim yoksa e, işte beni e, isteyen Porto, Roma gibi takımlara mı gideyim? Ee, yoksa hocanın söylediği gibi kalırsam daha mı fazla süre alırım? Bu ikilemlerin, üçlemlerin, açmazların içerisinde ama Stefan Savic konusu gerçekten de e, bayağı bir e, mesafe kat etti. Hatta şöyle Dzeko e, kendisine Fenerbahçe'ye gelmesinin son derece yararlı olduğunu, ihtiyaç da olduğunu söyledi. Yani gelirsen oynayacaksın dedi. Ve Fenerbahçe'ye yük bindirmeden üstelik devre arasında sezon sonunda sözleşmesi bitiyordu. Sezon sonu sözleşmesi bittiği için devre arasında bonservisini de kendisi alacak şekilde çalışmaya devam ediyor. Yani Stefan Savic oldu oluyor diyebiliriz. Ha biz bunları söylediğimizde yani şimdi şöyle bir şey var. Stefan Savic oldu oluyor diyorum. E sonra olmadığı zaman ama hiçbir söylediğinizde tutmuyor. Şimdi bu iş öyle <laughs> enteresan bir şey ki tam bu noktalara geliyor. Bakın noktalara geliyor. Kulüp bunları açıklıyor ama bazen transfer gerçekleşmiyor. İşte Rade Krunic. Hiçbir inkar edildiğini duydunuz mu? Kulüp herhangi bir şekilde hayır biz yaz transfer döneminde Rade Krunic'le hiç ilgilenmedik dediğini duydunuz mu? Yine ilgileniyor, yine çaba sarf ediyor ama Milan'ın henüz inadını kırabilmiş değil. Onu da özellikle söyleyelim. Rade Krunic için yedi milyon euro da diretiyor. Fenerbahçe dört beş civarında bu transferi bitirmeye çalışıyor. Onu da özellikle bu araya ekleyelim. Bu arada çok enteresan bir şey var. Hani bazen şey vardır, bizden kimi alırsanız alın o iki çiviyi sökemezsiniz diye bir cümle var ya. O cümlenin karşılığı bir gelişme var, onu söyleyelim. Ee, Fred e, ülkesinde internasyonel takımından teklif aldığı haberi E, Gaiba Esporte haber sitesine, e, sitesinde yer aldı. Biliyorsunuz oraya Enner Valencia gitmişti. Ama Fenerbahçe'nin herhalde şöyle derler ya, bu kulüpten e, ceketini en son Ali Koç alır çıkar, ondan bir önce de e, Fred çıkar derler ya, aynen öyle bir durum söz konusu. Üstelik de böyle çok yüksek bütçeli teklifler yapabilme ihtimalini de e, görmüyorum. Dolayısıyla yani Fred'i, Fred ve Ferdi isimleri birbirine de çok yakın. Fred ve Ferdi bu kulüpte e, en son gidecek iki oyuncu. Fenerbahçe bu sezon şampiyonluğu kafasına koyduğu için bu iki oyuncudan kesinlikle vazgeçmeyecektir. Şimdi Joshua King olayından da bahsettikten sonra şunu söyleyelim. Fenerbahçe bir oyuncunun transferinden de vazgeçmiyor, çıkmak istemiyor. Bu da ayrıca İngiliz basınına yansıyan bir haber. Şimdi bir kere şunu da söyleyelim. Timo Werner konusundan bahsetmiştik. İşte transferlerdeki sıkıntının bu olduğunu söyleyelim. Timo Werner bir boşlukta gidecek yer arıyordu. Fenerbahçe'de seçeneklerden biriydi. Ama ne oldu? Şimdi Timo Werner için Manchester United devreye girdi. O oyuncu Manchester United devreye girince hem maddi hem manevi daha farklı bir yere gitmek istiyor. Dolayısıyla da Manchester United'a gidebilir. Ama şimdi Manchester United'la ilgili de Fenerbahçe'nin bir ısrarı var. Anthony Martial'den bahsedelim. Hocası bırakmak istemiyordu ama sözleşme de uzatmadılar. Dolayısıyla iki bin yirmi dördün sonunda sözleşmesi bitecek oyuncu Anthony Martial ve Sky Sport'un haberine göre Fenerbahçe onun peşini bırakmıyor. Ama orada da bir tehlike var, onu da söyleyelim. Suudlar da orada tehlike. Suudi Arabistan'dan da oyuncuya ciddi teklifler var. Hemen şöyle bir bakalım. Çünkü Anthony Martial ile ilgili daha önce verdiğim bilgide kesinlikle hocası göndermek istemiyor şeklinde bir haber yansımıştı. Öyle söyleyelim ama sonrasında gelen gelişme böyle olmadı. Şimdi yani sözleşme imzalanmadı. Yeni sözleşme. Yeni sözleşme imzalanmayınca da oyuncu için artık gitme imkanı doğdu. Zaten söylediğimiz gibi yirmi sekiz yaşında Fransa milli takımında otuz maç oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Evet, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.